Beyefendiler, Ruziye Yücel Aile Sağlığı Merkezi'nin açılışına hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
İyi misin?
Orada direkt müdahale ediyorlar herhalde şu anda anladığım kadarıyla. Genç bir kardeşimiz muhtemelen güneşten etkilendi.
Ayağın gene yukarıda.
Allah şifalıklar versin. Doktorlarımız yanı başındalar.
Yok, tamam tamam.
Önemli bir şey olsa herhalde farklı etkinlikler yapılabilirdi. Evet, Sayın Valim, öncelikle Ruziye teyzemize Allah'tan rahmet diliyoruz.
Şimdi Yere vurmadın. Şuraya bir sandalye istiyorum. Şu tam senin olduğun yere sandalye istiyorum.
Allah rahmet eylesin.
Delikanlı yavaşça.
Kendi adına bugün burada evlatları bir aile sağlığı merkezi inşa ettiler, hayata geçirdiler. Bundan dolayı da onların kesesine bereketler diliyoruz. Rabbim burada şifa bulacak, buraya gelecek, hizmet alacak bütün hastalara, yakınlarına da böyle bir kapıyla birlikte hem Ruziye
Az önce de bir gencimizin e, hafif bir senkop dediğimiz tansiyonun düşmesine bağlı yere yığılmasını gördük. Maşallah doktorlarımız koştu koşturdu.